Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar sonrası için enfes bir tatlı yapıyorum. Mutlaka denemenizi de tavsiye ederim. Ramazan ayında da hafif bir tatlı olacaktır ayrıca. Şimdi tenceremizin içine 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Daha sonrasında ise yarım su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Hemen ardından da 400 milim sütümüzü ekliyoruz. Yani 2 su bardağı süte tekabül etmiş olacaktır. Daha sonra vanilyamızı da ilave ediyoruz. Tabi isterseniz vanilyanızı muhallebi olduktan sonra da ekleyebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Çırpma işlemine geçiyoruz ve koyulaşana kadar bir güzel aynen bu şekilde karıştırma işlemine devam edeceğiz. Bakın şu anda hafiften koyulaşmaya başlıyor. Şu anda ocağınızın altını hafiften kısmaya başlayabilirsiniz. Ki sizler için de zorluk olmasın. Şimdi muhallebimiz koyulaşıyor. Evet, bakın kıvam da aynen bu şekilde olmalı. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Diğer yandan 2 yumurta sarımızı bir güzel çırpıyoruz. Daha sonrasında 2 tatlı kaşığı veya 3 tatlı kaşığı fark etmez. Yumurtamızın içine muhallebimizden alıp koyuyoruz. Yani buradaki amaç yumurtayı direkt muhallebinin içine koyup da yumurtayı pişirmemektir. Muhallebinin sıcaklığıyla yumurtamız direkt pişer. Onun için 2 veya 3 tatlı kaşığı yumurtamıza koyuyoruz ki azar azar muhallebimizin içine pişmeden ilave edelim diye. Bir güzel koyduktan sonra yaklaşık 1,5 yemek kaşığı tereyağı veya margarin koyabilirsiniz. Benim elimde tereyağı olmadığı için şu anda margarin koymayı tercih ettim. Gayet güzel bir parlaklık verecektir. Ağzınızda da çok güzel bir kayganlık hissi verir. Evet, gayet güzel bir şekilde karıştıralım ve bu burada soğumaya devam ediyor olacaktır. Diğer yandan bir paket hazır kremamızı kabımızın içine boşaltıyoruz. Ve bir güzel bunu da çırpma işlemine devam edeceğiz. Yaklaşık 3 veya 4 dakika civarında çırpma işlemini yapıyor olacağız. Hafiften koyulaşmaya başlıyor zaten.
Buradaki püf nokta tabağınızı, yani kabınızı ters çevirdiğiniz zaman kremanızın içine düşmemesi gerekir. Bakın birazdan şimdi kremamız hazır. Ters çevireceğim. Ve herhangi bir oynama bile olmayacaktır kremada. Bakın aynen bu şekilde. Kremam düşmüyor. Bu demektir ki hazır oldu. Şu anda tamam kremamız. Şimdi küp küp doğramış olduğum çileklerimi muhallebimin içine de ekliyorum. Bunu da bir güzel karıştırıyorum. Koymasanız da olur ama koymayı ben tercih ettim. Çünkü gayet güzel bir aroma veriyor içinde. Yani tabağa koyduğumuz çileklerin yanı sıra muhallebide de olması gayet güzel bir tat verecektir. Şimdi bir güzel kremamızla muhallebimizi buluşturuyoruz. Alttan üste doğru karıştıralım. Bakın buna dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bir anda sağa sola yaparaktan karıştırırsanız kremanızı söndürmüş olursunuz. Aynen şu anda benim yaptığım gibi alttan üste doğru kremayla muhallebiyi karıştırın. O şekilde dengeleyin. Kremamızı da söndürmemiş olursunuz. Aynen bu şekilde olmalı zaten. Şimdi muhallebimizden kubumuza bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Siz bir magnolia bardağına veya bir normal bardakta yapıyorsanız direkt çileğinizi en alt tabana koyabilirsiniz. Benim kubumun altı dar olduğu için direkt bir çilek koymak istemedim. Direkt muhallebiden koydum. Hem çevresine koyduğum çilekleri de tutmuş olacaktır bu sayede. Herhangi bir kımıldama da olmaz. Çileklerimizi de gayet ince bir şekilde doğruyoruz ve çevresine yerleştiriyoruz aynen bu şekilde. Şimdi cici bebe bisküvisinden de bir yemek kaşığı ekliyoruz. Yani daha fazla da koyuyoruz tabii. Çileklerin illa üstünü kapatmanıza gerek yok. Çünkü muhallebi de ekleyeceğiz. Muhallebimizden de alıyoruz. Burada ben tatlı kaşığı kullanmayı tercih ettim. Daha güzel şekil vermiş olacağım. Yani sağa sola hareket ettirirken en azından kubum hemen kirlenmemiş olur. Siz de tatlı kaşığı kullanırsanız daha rahat hareket ettirmiş olursunuz kaşığınızı. Evet, bir güzel çileklerimizin üstünü hafiften kapatıyoruz.
Şimdi en güzel ayrıntımız damla çikolatamızı ekliyoruz. Ben çok seviyorum. Onun için kullanmayı tercih ediyorum. Bir güzel böyle kaşığınızı batırdığınız zaman içine koyduğunuzda ve ağzınıza gelen o hisse bayılıyorsunuz zaten. Çok güzel. Yani ben çikolatayı çok seven bir insan olduğum için hemen hemen her tatlımda da tercih ediyorum diyebilirim. Böyle soğuk tatlılarda özellikle. Zaten gizli bir bölümde oluyor. Görünmüyor o da. Şimdi bebek bisküvimizden de koyuyoruz. Üstüne hafiften de bastırabilirsiniz. Çok hafif bir şekilde. En azından kaşığı batırdığınız zaman direkt dağılmamış olur. Dediğim gibi çok hafif bir tatlı oluyor. Bu Ramazan ayında da tercih edileceğini düşündüğüm için yapıyorum şu anda. Muhallebimizi de ekliyoruz üstüne bir güzel. Bakın gördüğünüz gibi çileklerimiz de var arasında. Yani bu şekilde muhallebinin içine koyduğunuz zaman o verdiği aroması bir gün sonra beklediğinde yediğinizde aldığınız tat çok hoş olmuş oluyor. Yani kuptaki çileğin dışında ve muhallebinin içinde olan çilekler çok güzel bir tat vermiş olacaktır. Şimdi üzerine serpiştirerekten bisküvimizi ekliyoruz. Direkt kaşıkla koyarsanız zorluk yaşayabilirsiniz. Etrafı şu anda tam olduğu için en azından böyle serpiştirerek eklerseniz daha ince bir tabakaya ulaşmış olursunuz. Aynen böyle devam ediyoruz. Şimdi bir kaşık yardımıyla da hafif hafif bastırabilirsiniz. Düzeltirsiniz bu sırada da zaten. Şimdi daha önceden dilimlemiş olduğum çileklerimi üstüne koyuyorum. Görsel olarak farklı bir şey de kullanabilirsiniz. İlla çilek koymaya da bilirsiniz. Ben rulo katımı da ekledim. Ve en güzel ayrıntı yine damla çikolatalarımız. Eğer evinizde yaz aylarına geliyoruz, çileğiniz varsa, normal çilek reçeliniz pardon. O çilek reçelinden de bir tane ekleyebilirsiniz. Evet bakın aynen bu şekilde sıra sıra. Bu arada ben kubum küçük olduğu için tek sıra yaptım çilekleri. Magnolia bardağı kullanırsanız eğer iki sırada yapabilirsiniz. Gayet hoş, güzel, enfes bir tatlı oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.